Yıldız tohumu ruhlar dünyaya belirli görev ve yüksek frekansı taşımak için geliyorlar. Onlar için aşk sıradan bir çekim değil, kozmik bir tanıma, ruhsal uyum anıdır. Yani sadece beden değil, ruh, zihin ve duygu ötesi zeka ile birlikte farklı bir devinim gelir. Bu varlıklar çok seçici oluyor. Yani biz çok seçici oluyoruz. Öyle kolay kolay her varlıkla etkileşime giremeyiz biz. Çünkü rezonansımız buna entegre değil. Ve varlıkların içini gördüğümüz için bir şekilde sevmemizin sağlanması lazım sistem tarafından. Yoksa sadece dünyevi kodlarla bizler bağlantı kurmakta zorlanıyoruz. Kuramıyoruz yani, olmuyor. Olmuyor. Yıldız sistemleri ve ilişki frekansları konusuna gelelim bakalım neler varmış burada. Sirius sistemindeki bağlantılarda, ruhsal bağlantılarda ve bu aile, ruh ailesi konuları da dahil olmak üzere. Sadece ilişkilerden bahsetmiyorum. İkilik ilişki, ruhsal ilişki ve hayatımıza giren tetikleyici, destekleyici ilişkilerde dahil olmak üzere bu devinimi tetikleyebilir. Bir veya birden çok da olabilir bu arada. Mesela Sirius'te çalışırsın, Lyra'da çalışırsın, Arcturus'ta çalışırsın. Farklı enerjiler birbirini destekler. Birisinde teknolojik bir gelişim yaparsın, birisinde bilgiyi alırsın, birisinde başka bir şey alırsın. Mesela Sirius ile ilgili çalıştığında bilgelik, ruhsal öğreti ve su elementi eş zamanlı şifa kanalı ile alakalı çalışma yapabilir. Ve bununla ilgili gelişimi sağlar bu varlıkların birbiriyle senkronizasyonu. Pleiades şefkat, dişil enerji ve yaratıcı sevgi, Lyra müzik, sanat, telepatik bağlar ve ilahi yaratım, Arcturus enerji teknolojisi, DNA frekansları, kuantum şifa, Andromeda koşulsuz sevgi, özgürlük, ilahi aşk ve burada aynı zamanda çok ciddi kristal yaratımı, kristal kodları da çalışıyor. Orion kehanet, zihin ustalığı ve eril prensipteki şamanik çalışmaların çok yoğun olduğu bölgelerden bir tanesi. Kehanet kanalı da dahil olmak üzere çok güçlü çalışıyor. Altona sanat ve ilahi yeteneklerin, sanat, zeka ve teknoloji kodlarının olduğu bir galaktik bölge. Galaktik eşleşmenin işaretleri ise ilk karşılaşmada tanıdıklık hissi ve zamansız bir çekim. Yani onun yanında olmak için, yani anlaşsan veya anlaşmasan da bir şekilde onun yanında olmak istiyorsun. Rüyada veya meditasyonda karşılaşırsın ve bir şekilde hayatının bir evresinde seninle olur o bağlantı. Ve bir şekilde kopamazsın, yani sistem bir şekilde manyetize eder çünkü görevsellik var.
Ani kalp çarpıntısı, darlanma, çünkü direnç varsa eğer o bölgede yoğunlaşmış bir enerji devinimi oluyor. Kabule geçtikçe daha tatlı bir akış gerçekleşiyor. Enerjinin yükseldikçe pasif ve blokajlı bölgelerde tetiklenmeler yaşıyorsun. Senkron sayılar, imgeler, tekrar eden semboller görebilirsin bu bağlantılar güçlendiği zaman. Uygulamalarda işte bu şeylerde, deneyimler içerisinde bağlantıları güçlendirecek çalışmaları da ayrıca yapabilirsin.